Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler. Stray oynamaya devam ediyoruz. Süper ötesi bir beğeni bekliyoruz sizden. Yorum yazmayı da unutmayın. Evet, Egemen Kaan'dan saçma sapan. En son burada kalmıştık, hatırlıyor musun? Hepsi patlıyordu, bir şeyler oluyordu. Ha, şuna basacaktık.
X.
Yay, indirdik. Ve no, dur, nasıl yapıyordum?
Ama koşmalıyız. Koş koş.
Neyle yapıyordum hatırlamıyorum.
Oo!
Yanlış tuşlara bastım. Dur öyle. Tamam bir dakika dur oğlum dur. Öyle bir hızlı giriş yaptık ki. Hangi tuşa basınca şey çıkıyordu? L1'di, L1, L1 galiba. Evet. Şuna bir kere daha zıplayalım. L1'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
L1'e bas.
Hani? Ha, basılı tutacaktım, basılı tutacaktım.
Evet, basılı tutacaksın.
Ay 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 ay. Çekilin.
Koş koş.
No, koşayım tamam. Unuttum oğlum bir anda her şeyi ya. Nereye git? No, gidemiyorum oraya.
Oraya gidemiyorsun.
Neden gidemiyorum? Oh, oh no. Nereye gideceğim bilmiyorum. Nereye gideceğim bilmiyorum.
Allah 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 Allah.
I don't know. I don't know. L1. Patlayın bırçık bırçık. Oh tamam. Bir kurtuldum galiba. Oğlum burası nasıl bir yer? Şuna bak. Tamam, şu tarafa gideceğiz belli. Koş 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 koş.
Ne oradan geliyor.
Ne?
Öldüreceksin onları.
Hop gittiler tamam. Çok iyi atış yapmam lazım ya. Oh no. Oh no. Ne oluyor? Deprem oluyor. Ne?
Her yerden görüyor.
Kaç! Oğlum deprem oluyor sanki. No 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 no. Saldırdılar. Saldırdılar. Kaçtım kaçtım kaçtım. Slalom bebeğim. Slalom bebeğim. Hayır. Ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Ne tarafa gideceğimi bilmiyorum.
O taraf değil.
Aa evet, o tarafmış.
O taraf değil.
Tamam tamam, kandırdım. Onların hepsini kandırdım. Kandıramadım. No, patladı orası. Çekilin önümden. Onlara L1 yapmam lazım, dur. Aa, çekilin no. Bırakın peşimi bırakın.
Oo!
Biraz kaçıp L1 için vakit bulmam gerekiyor. Buldum mu vakit? Buldum bence.
Öldürdüm ayağı.
Aa! Kaç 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 kaç. Oldu mu? Doldu mu? Doldu mu? Isındı. Çok ısındı.
Doldu, doldu, doldu.
Dur, tamam. Dur. Sakinim. Easy. Bırçık bırçık. Gel buraya. Sen niye orada kaldın? Sen... What?
<laughs> Bug oldu.
<laughs> Stresinden patladı orada. Tamam şimdi bir dakika. Ay. Ay. No no no. Bu ne oğlum ya? Akın akın geliyorlar. No, yanlış patlattım. Kaç. No no no. Hey, nasıl yapıştı suratıma, çok korktum. Kaçıyorum ben ya, kaçıyorum. Çekilin önümden. Miyav. Nereye gideceğim buradan? Attım kendimi aşağı. Ha, ha, ha.
Koş, gelirler.
Yok gelmezler.
O taraf değil.
Bir yerlere... Ha şurada şey var, delik var.
Çekilin. Oy oğlum ödüm patladı.
Ya daha da var.
No. Ya ama ben şimdi suya atlarsam ölüyor muyum? Aa, atlayamıyorum.
Zaten atlayamıyorsun.
Çok yavaş gidersem belki. Oh, oradan yırttım. Miyav. Ah, gerildim. Ses duyuyorum bir yerden. Ha, su sesi. Şimdi bu taraf var. Bu taraf var. Nereye gideceğim sence?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Müzik gerdi beni. Müzik gerdi beni. Gerim gerim gerildim. Ben şöyle kenardan kenardan
Bence bir tane o canavarlardan çıkarsa o zaman da o gözler açılır ve daha da gelir.
şuraya atlayayım. Oh no. Kaçtım. Çok iyiyim bence. Çok iyi gidiyorum.
Evet.
Müzik istediğin kadar gerebilirsin beni. Gerilmeyeceğim. Ki kapı kilidi aç. Açtım. B12 yardım et bize B12. Süper ötesi beğeni bekliyoruz gençler.
Ses olacak. Bak şimdi o
Ne olacak? Aa, açılmadı oğlum.
gözler açıldı, gözler.
Niye açılmadı kapı? Ne dedi? Bir şey mi dedi? Şuraya gideceğim o zaman.
Bir şey oldu. Çok fazla durma, ölürsün belki.
Atlayamıyorum hiçbir yere buradan. <gasps> Atlamıyor oğlum.
Ama gözler.
Ben... Ne göz oğlum yani? Ha, oy onlar göz müymüş?
Evet.
Aa, daha yeni görüyorum. Ben diyorum bu çocuk neyden bahsediyor? Bir şey yapmam mı gerekiyor dedi. Ne dedi ya? Heh, orada kaldılar ama gelemezler nasıl olsa. Hayır.
Merdivenden gelecek.
Bu gözler beni takip ediyor oğlum. Çok korkunçlar.
O şeyler geliyor, çabuk ol bence. Ne?
Gelemezler oğlum ya.
Nerede?
Onlar orada kaldı. Yolu bulam.
Allah!
No! Kaç!
Atla!
Aa!
Atla!
Ay! Gelemezler buraya. Terbiyesizler. Oğlum benim galiba şuraya gitmemiz gerekiyor bizim. Tamam. Tamam. Biz yanlış yola geldik. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Buraya tekrar döneceğim. Hayır! No!
O zırhlar ele çıkarıyor.
Çok yaklaşmışım. Karşıya atla. Tamam onlar gel.
Bir delikten. Oradan geliyor, geliyor.
Tamam.
Hadi.
Benim karşıya geçmem lazım. Deprem oldu yine. Ya bu depremler. <laughs> Aşağı uçtu.
<laughs> Kendisini attı.
No, bir sürü geliyor. Güzel. Tamam. Buradan bu tarafa gideceğiz belli ki. Bak göz gene gördü bizi orada ya. Koş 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 koş. Tamam. Bu taraftan gidelim. Aa, burada bir şey var gibi ama yok.
Oradan geç, arkana bak, arkana bak, oradan geç, oradan geç, oradan geç.
Geçilmiyor oğlum. Aa evet geçiliyor. Geçilmiyor.
Geçilmiyor.
Neden geçilmiyor buradan? No!
Ay.
L1. Aa son anda.
Topla kendini. Ya tavuğa benziyorlar aynı.
<laughs> Evet.
Değil mi? <laughs> Aa yapıştı, bir tane daha kalmış.
Evet. Ölür, ölür.
Isıramıyor muyum ben bunu? Bırçık gitti. Tamam. Buradan şuraya bir gidelim. Buraya gidememiştik.
Ya geçmiştik.
Aa, oğlum ne yapacağımızı I don't know.
Ya bu gözleri neden patlatamıyoruz?
Evet, gözleri patlatamıyoruz ama gideceğimiz yeri bulamadım. Bir daha deneyeyim. Şuradan şuraya. Aa, bu tarafa gelmemiştim.
Ha, orayı ekleyeceksin.
Evet. İki tarafı da açmam gerekiyormuş ya. Niye onu göremedik biz 2 saat oğlum ya? Easy'miş çok.
Oradan geç, oradan geç, oradan geç, oradan geç, oradan geç.
Tamam. Şuradan şuraya geçtim. Buradan buraya ve devam ediyoruz gençler.
Oradan öyle geç.
Valla bir saattir gezip duruyoruz. Ne yapacağımızı anlamadık ama easy'miş çok yani. Göze bak. Gözünüz çıksın. Pisler sizi. Oh, müzik bir sakinleştirdi. Şimdi selamun aleyküm.
Ah.
Oh no. Oğlum gözler gitgide...
Boss fight.
Oh! Gözler gitgide büyüdü. What? B12 yardım et. Help me. Help me. Ne oluyor? Ay! O nasıl göz oğlum? O değişikti, farkında mısın o göz? Hayır, arkanda. Kedicik. No. Nasıl tıslıyor bak. Tısla kedi gibi tısla. O nasıl bir tıslama ya? Hepsini öldürdük hepsini. Aa, patlayacak. Isındı. Patladı. Oh no. Ne yapmam lazım şimdi? Aldım onu, kaçıyorum. Miau. Miau. Kaçıyorum, sıra bende.
Koş, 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 koş.
Koşuyorum. Hiç durmadan koşuyorum şu an.
Hiç durmadan koş.
Ama nereye gideceğim, ne yapacağım? Hayır, gelmeyin üstüme.
Slalom da yap.
Slalom da yapacağım, merak etme. Yakalayamazlar beni.
Ben de sana yardım ederim o O'ya basmaya.
Slalom bebeğim. Slalom bebeğim. Nice. Hiç durmadan koşuyorum. Hiç durmadan koşuyorum. Zıplayamıyorlar bana. Bak hiç durmadan koşunca. Herhalde böyle dümdüz gideceğim ben. Öyle tahmin ediyorum.
Herhalde.
Kırmızı yanıyor.
Oradan öyle gideceksin, oradan öyle gideceksin.
Oradan böyle gidiyorum. Oradan böyle gidiyorum. Arkamda sürüsüne bereket. Zurkalar.
Ya oradan geliyor.
Ya yanlış yol, yanlış yol, yanlış yol. Ama müthiş bir hareket. Slalom bebeğim. Hiçbiri dokunamadı daha bana şu ana kadar. Oynuyor baba bu oyunu. Koş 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 koş.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Yetiştim oğlum, yetiştim ya. Easy peasy.
Yes.
Nice. Tekte geçtik, gördün mü? Çak. İşte bu. Ne oldu zurkalar? Ha?
<laughs> Orada duruyorlar.
Tavuklar sizi. Ay inşallah bozulmamıştır tamamen. No! Ha B12. B12 uyan. Burada mısın? Çok karanlıktı. Tek başıma kaldım. Ha, tekrar şebekeye düşmüşüm gibi hissettim. Ama beni kurtardın. Teşekkürler dostum. Aşırı akım çekmek çekirdeğimi çok zorladı. Akro ışın para... Ay, ışın gitmiş oğlum. Bakalım. <laughs> Işın gitmiş. Geçmiş olsun. Hackle. Al sen oyna bakalım biraz daha. Havalandırmayı hackledik. Havalandırmadan geçeceğiz. Ama artık ışınımız yok. Şey görürsen kaçman lazım. Zurka.
Evet. Lağımlarda geziyoruz. Acaba ne kadarlık oyun?
Nasıl koşuyor?
Herhalde bir bölüm daha kaldı ya. Öyle düşünüyorum ben. Bir saat, 1,5 saatlik bir oynanışı kalmıştı. Artık şu arkadaşlarımıza kavuşalım istiyoruz. Tekrar hatırlatma için söylüyorum. Güzel bir beğeni bekliyorum. Üşenmeyin, aşağıdan beğenin. Aynı zamanda abone olmayanlar varsa da hemen abone olsunlar.
Buradan geçmeyeceğiz.
Sesegel kanalımızda müthiş videolar devam edecek.
Dur, buradan gitmeyecek mi?
Hayır hayır oğlum, oradan yer açmışlar. Oradan gidilmiyor. Oradan gideceksin. Ve dikkatli git de. Işık yap, ışık yap. L1 aç. Tamam neyse. Geldik zaten. İn aşağı.
Bu
Aa! Geldiğin yere geri mi döndün sen? Evet. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şuradan bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Bir yerlerde geçiş olmalı oğlum. Bu tarafta değil. O zaman tam karşıya bakalım bir de. Şuraya girersek geldiğimiz yere dönüyoruz çünkü. Şuraya çıkılıyor mu? Aa. Pekala, sola doğru bakalım. Bence burada bir şey olmalı. Bence burada... <laughs> O kim? Sen kimsin? Aa, bizim şey. Şehmuz mu bu? Yok, gondolcu. Tanış. Baladin. Bir lağım yolcusu. Senin türünden birini göreli asırlar olmuştu diyor. İlerle bakayım. Daha önce bizimle temas kuran da sen miydin minik dış dünyalı? Aynen bendim. Benden başka kim olacak? Zıbaltazar, onu da buluyoruz. Üçüncü kişiyi bulacağız oğlum bunu bulursak. Devam et hadi, sonlandır de.
Ne tamam.
Devam et bakalım.
Koş.
Karıncaköy. Yeni bölüm. Bir bakalım şimdi. Karınca. Karıncaköy'e geldik. Sevgili tırtılımız yollarda ve Zıbaltazar'ı bulacağız. Zıbaltazar'ı da bulursak üçüncü kişi. Şu makine. Asistanlığı yaptığım bilim insanı bundan kullanıyordu. Hangi makine? Hangi makine? Hastaydı, bu son umuduydu. Makinenin içine girdi. Ha, böyle bir tüp gibi bir şey var.
Şurada ve yanında değil bir tek başına.
Evet. İlerle de. Kendini bilgisayara yükledi. O zamanlar her şey farklıydı tabii ki. İlerle. Yükleme esnasında bir şeyler ters gitti. Yüzlerce kişi içeri mahsur ta ki bir kedi ortaya çıkana kadar. Biz çıktık, kurtardık herkesi. B12. Hatırladın mı bir şeyler B12'ciğim? Öyle mi oldu? Evet öyleydi. Bendim. O bilim insanı bendim mi? Aa! Nasıl yani? İlerle de bakayım. İnsandım ben. Nasıl yani? İlerle. Ne demek insandım? Ben durup düşünmem lazım biraz diyor. Acaba insandı da kendini makinenin beynine mi aktardı acaba? Sonlandır de bakayım oğlum.
Beyni yandı bizimkinin.
Herhalde.
Yukarı çık. Merdivenler, merdivenler, merdivenler. Selamun aleyküm, tanış. Sen kimsin bakayım? Boyacı bu, boyacı. Üzgünüm ben... Ha, çeviremiyor şu anda bu. Hiç konuşma havamda değilim diyor. Tamam, ver bakayım bana babam bir. Bunların hiçbiriyle tanışamayacağız. Evet, tanışma yok. Bak tanışmalar bitti. Şu ne? Tırnaklayayım ben orayı ben bir. Tamam yeter o kadar. Dur. Miyav. Ben bir kediyim. Siz ne yapıyorsunuz bu arada? Sorması ayıp. Çıkayım şuraya bir. Ay dağıttım, özür dilerim. Kızmayın bana ne olur. Ben iyi ki sevimli. Beni sevin. Bakın. Bakın ben sevimliyim. Aa, kovaya mı zıplayacağım? Yey. Al. Mıyı mıyı mıyı. Fiyu. Lattırı doktor. Zor. Buraya atladım. Tamam. Sen devam et bakayım.
Alright.
Başka neler varmış? Karınca köydü burası. Burada ne yapacağız acaba? Karşıya geç bakayım oradan. Oradan da karşıya. Çiçek ekiyorlar robotlar. Merhaba robotlar. Ama tanışamıyoruz ki. Oraya çık. Belki bir şey vardır. Ah! Kırmızı da bir şey dedi. Ne dedi? Kırmızı bitki al. Ama alamıyoruz şu anda hiç çünkü. Ama dosya file diyor. Versene bir dakika. Şu B12'yi bir ayar mı yapacağız acaba oğlum? Dur bakayım şuraya ben bir daha çıkayım. Anı da var bak, anıyı da alamıyorsun. B12 iptal oldu ya. Bize yardım etmesi lazım birisinin. Aha B12 birini gördü, tanıdı herhalde. Başka neleri unuttum? Ailem, arkadaşlarım olsa gerek. Herkese ne oldu? Şehri açmak istemiştim ama kurtaracak kimse kaldı mı ki? Bilmiyoruz. B12 bir kendine gel artık sen de. Tanışacağız artık insanlarla, tanışamıyoruz.
Anı. Nerede anı?
Anı mı? O sağ taraftaydı da alamıyorsun işte, hatırla diyor bak.
Hatırla.
Demek ki sonra tam yukarı çık. Zıpırda zıpırda. Bence burada bir halledeceğiz bir şeyler. Yukarı çık tekrar. Çıkıyor mu? Ha, çıkmıyor. Tam yolun sonuna git bakayım. Var mı burada bir şey? What? Şuradan da yukarıya. Aa buradan yukarıya. Tamam bak. Gördün mü? Yol buldum. Yay! Merhaba. Sen kimsin? Aa! Bu çok acayip bir şey oğlum. Bu da ne? Aa bu biziz. B12 bu.
Kendini bağlamış, makinalara bağlamış. İleri. Hey transandantal meditasyon yapan kimse dokunmaz. Haberin yok mu senin? Zıbaltazar'mış pardon bu ya. Biz kendimizi sandım. Zıbaltazar'ı bulduk oğlum. Ah sensin demek. Şu çağrıyı aldığımızda Momo'nun yanındaydım diyor. Bizim Memo vardı ya. Tanıştığımıza sevindim minik dış dünyalı. Memo'yu ve Doku tanıdığına göre biz dış dünyalardan onları özlüyorum. Dinginlik veriyor diyor. O merkezde diyor Clementine'i bulacağız. Al bunu diyor. Bu resmin arkasına adresini yazdım diyor. Oo, öğe aldık. Tepeye tırmanmamız gerekiyor diyor. Bir ilki başaracaksın diyor. Bol şans ama ihtiyacın yok diyor. Sana inanıyorum diyor. Zıbaltazar'ı da bulduk. Şimdi Clementi'yi bulmamız gerekiyor. Kapanıp iletişimi kestiğim için affedersin, insanım ben. Dünyadaki son insan muhtemelen ama şu halime bak neyim kaldı diyor. B12 insanmış oğlum, nasıl iş? Ama ne kadarını unuttum. Kediye baksana. Clementine'i bulabilirsek hafızamı tamam. Demek ki Clementine'i bulup hafızasını bakıcı botlardan şimdi onlarla tanışacağız işte. Kediye baksana. Liliba. Şu üçgen ne yapabiliyorum üçgen? Kendimi sevdiriyorum. Ay kalp oluyor ya, çok güzel. Mınav. Şimdi aşağı inip diğerleriyle tanışacağız. Hazır mısın? Şundan başlayalım. Merhaba. Seninle bir tanışalım mı ya? Selamun aleyküm. Dökülen çöpün yatıştıran sesi, yanar şelalesiz. Şiirmiş bu da, şiirci. Evet, en aşağıya indik. Aa, burada şey toplayanlar vardı. Aa, çiçek falan vardı. Tam. Bir dakika, geldiğim yere geri mi gidiyorum ben?
O taraftan değil. Evet.
Aşağı nasıl gidecektim? Tamam şuraya çıkalım. Ha, kova. Değil mi? Kova vardı bunların olduğu yerde. Dur. Tamam, sen kovaya bin şimdi aşağı in. Bunların hepsiyle konuştuk. Ama boş. Hepsi boş konuşuyor. Kova var, kovaya atla. Hop çumurlops. Miyav. Miyav. Benim adım Miyav. Şimdi o çiçekli olan yere gidelim. Çiçekleri toplayalım. Anı vardı. Anı da alacağız. Onu da unutmayalım. Dön buradan. Merhaba çiçek toplayanlar. Çiçek ekenler. O kırmızıyı al bakayım. Kırmızı bitki al. Bize bir faydası olacak kırmızı bitkinin demek ki. Şimdi git şunların yanına. Tanış. Kimileri çöp der geçer. Ben hazine derim. Devam. Ha, burada.
Hayır burası.
Anı buradaydı.
Burada.
Hatırla. O sabah uyandığımda yoktun yanımda. Şu değil. Bakıcı botlar bunu sıfırdan kendileri geliştirdi. Şebekede geçirdiğim zamandan falan falan. Tam ne bir kere dönüşme başlaması epey uzun süre. O yüzden her şey zaman simgeyi. Artık serbest kaldığımdan diyor. Bilmem ne diyor. Dillerini de bildiğime göre neler söylediklerini merak ediyorum diyor. Yeni bir anıyı da kurtardık. E burada işimiz bitti. Ne yapacağız peki? Bu tarafa gelmiş miydik biz? Aa, bunlar kim? Merhabalar. Aa, selamlar. Biz ziyaretçi görmüyoruz uzun zaman. Güçlerine faydalanabilsek gece düşünsene çarka falan koşardık diyor bir şey.
Aa, iki kafası var.
Hani?
Bak orada bir tane mavi, bir tane mavi.
Ha evet, küçük de bir ekranda var. Ben azıcık yeri mırna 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 yapayım. Durdum. Miyav. Sen kimsin? Seninle de tanışmak istiyorum ben. Büyüyünce Clementine teyze gibi harika biri olmak istiyorum dedi. Bu çocuk. Karınca köyü dışına çıkmamız yasak diyor. Şimdi, ha şuradan çıkacağız. Peki. Buradan buraya.
Çünkü çıkacak merdiven yoktu.
Evet. Buradan buraya. Buradan da buraya ve yeni bir kata geldik. Mırra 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 mırra. Tamam tamam. Miyav. Miyav. Merhaba, tanışalım. Clement sen misin yoksa? Selam dostum, nasılsın? Clement teyze gibi gün ışığı görmeden yaşayabilen özel bitkiler yetiştirmeyi öğretmiş. Sarı bitkin bilmem ne. Öğe göster dedi. Öğe mi?
Öyle gösterdi.
Aa, kırmızı bitki. Öğe göster. Öğeler. Kırmızı bitki. Bunu göstereyim bir. Göster. Clemente ile Zılabatar'ın tamam. Fotoğrafın arkasında bir dizi simge yazılmış diyor. Tamam, o önemli değil. Şuna bak, şuna bak sen bak. Kırmızı bitki var elimde, kırmızı bitki. Çiçekler çok güzel görünüyor. Bunları çok seven bir robot olsa gerek. Ha, bunları seven bir robot bulacağım. Kırmızı bitki isteyen robot bulmam gerekiyor oğlum. Merhaba, sen kimsin? Üf, çok sıkıldım. Eskiden Clement teyze ders verirdi burada. Ne güzel bir sürü şey öğrenirdik diyor. Tamam peki. Bak yukarıda bir şeyler var. Ha şuradan şuradan.
Oradan, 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 oradan.
Şuradan tamam. Buradan buraya. Buradan buraya. Yukarıdan bir ses geliyor oğlum. Vızıltı geliyor böyle, sinek vızıltısı gibi.
Hı.
Liliba! Liliba! En üst kat. Ne kadar kaç katlı burası? Buradan buraya. Buradan buraya. Kedi olduğum için rahat rahat gezebiliyorum her yerde. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan karşıya. Buradan yok oraya. Buradan yok oraya. Ve yepyeni bir yere doğru gidiyoruz. Uzun ince bir yoldayım. Dararirarararam, darairararam. Gidiyorum gündüz gece. Aha. Oo, oğlum müzik falan değişti. Miyav. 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 Yardım et. B12. Karanlıkta kalmak istemiyorum. Koş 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 koş. Aa, ışık gitti. What? What is going on? Kötü bir şey olacak bence. Aa, tren istasyonu.
Aa,
Metro. Yukarı çıktık, insanların olduğu yere galiba. Ne diyorsun?
herhalde.
Bak bir metro istasyonu. Böyle bir ulaşım yöntemi olduğunu unutmuşum diyor. Bununla şehirde istediğin yere gidebilirdin diyor. Ben de binerdim her sabah diyor. Ve bakalım.
Buradan geçelim. Belki de bir şey vardır.
Bin bakalım metroya.
Evet.
Hiçbir şey olmuyor.
Zaten otomatikçe çalışması saçma.
Belki de çalışır. Aa.
Aa.
Yo, düğme yok. B12 yardım et. Ama belki de metro, yani bence bu metro terk edilmiş. O şey, dışarıları gez bakayım ne var. Bak düğmeler falan var gibi sanki.
Hmm.
O tarafa geç. Rayların o tarafa geç. Rayları atlayabiliyor musun? Aa! Oradan da karşıya. Karşıya geç bakayım. Aa bak merdiven var. Merdivenler merdivenler. Oradan gidebilirsin. Orada boşluk var. Güzel. Tekrar hatırlatıyorum. Süper bir beğeni bekliyoruz sizden sevgili gençler. Ve oyunumuz kaydediyor. Ay o kim? Robotlar kaçıyor bir yerden. Kavga ediyorlar. Metroda yaşayan robotlar. Oğlum bir sürü bir şey geçtin orada. Orada ne vardı? Şurada bir şey çıkmıştı bak. Bak çevir diyor. Ha çevir bakayım neymiş o? Çöpünüzü dert etmeyin, Neko Grup her şeyi halleder. What? Çöpçü bunlar hep bir çöplük. Homeless bunlar. Homeless herhalde. Tamam pekala burada bırakalım. Devamını merak ediyor musunuz? Devam bir sonraki videoda olacak. Sizleri çok çok sevdiğimizi unutmayın. Bakın burada bir video var, burada da bir video var.
Ana.
İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz.
Tanış.
Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi.
Kimliğini bilirsen.
Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Sevgiyle kal.
Sevgiyle kalın. Nereye kaçıyorsun hemen ya?